Merhaba, ben İrem Dokumacı. 100 gün boyunca kişisel farkındalıklarımı, ilişkiler içinde gözlemlediğim şeyleri ve sanatsal farkındalıklarımı anlattığım videolar çekiyorum ve uygulamalar yapıyorum. Bugün bu videoların 33. günü. Aslında kadrajın tam ortasında değil de biraz daha kenarda durmamın sebebi arkamdaki duvarı size göstermek istemem. Geçen videolarda bahsetmiştim. Çalışma masamın üzerindeki duvarı yavaş yavaş bana ilham verecek imgelerle, yeni çizdiğim şeylerle, eskiden elimde bulunan ama bir türlü asmaya vakit bulamadığım şeylerle dolduracağımı söylemiştim. Hatta dünkü videoda şu dekoru yaptım. Bu benim uzun zamandır yapmak istediğim bir dekordu. Biraz daha böyle cadı, büyücü havası veren dekoratif şeyleri seviyorum. Hele bir de kendim yapınca benim için gerçekten çok değerli oluyorlar. Henüz arkamdaki duvar tamamlanmadı. Şöyle bazı yerlerde boşluklar var gördüğünüz gibi. Yavaş yavaş yenilerini ekledikçe hemen böyle o an dolsun bitsin değil de gerçekten baktığımda beni mutlu edecek şeyleri koymak istiyorum. Bugün bahsetmek istediğim konuya gelecek olursak tam da işte duvara astığım şeylerle alakalı. Bugünkü konumuz sandığı açmak. Şimdi bu ne demek? Aslında bu başlığın birçoğumuza çağrışımlar yapacağını tahmin ediyorum. İnsanlar evlenirken bir çeyiz sandıkları olur değil mi? İşte anneannelerinizden, babaannelerinizden, belki annenizden ya da komşunuzdan, sizde yoksa bile etrafınızda en az bir kez ya bir çeyiz sandığı görmüşsünüzdür ya da görmeseniz bile o sandıkların içindeki eşyaları çok nadir insanlar dışında diyorum. O eşyaları kimsenin kullanmadığını biliyorsunuzdur. Hiç açılmamış çeyiz sandıkları, kullanılmamış danteller, oyalar, havlular, işlemeler, yani aklınıza gelebilecek her şeyi o sandıkların içine koyup hiç kullanmayacakları eşyaları elden ele insanlara aktarıyorlar resmen. Kendi de kullanmamış, kendi kullanmadığını kızına, o da kendi kızına, o da kendi kızına diye diye sanki bir bilgeliği aktarır gibi hiç kullanılmamış eşyaları aktarıyorlar. Ve bunlar kullanılmadıkça küfleniyor, sararıyor, güveleniyor ve en son çöpe atacağınız bir duruma geliyor. Yani size hiçbir yararı olmadan orada oldukları yerde çürümeye mahkum kalıyorlar. Bu arada elbette herkes istediğini yapmakta özgür. İsterseniz bir anı niteliğinde o sandıkları ve içindekileri de saklayabilirsiniz. Benim buna diyecek bir sözüm yok fakat bana uygun bir şey değil. Burada bir davranış biçimi ortaya çıkıyor.
Nasıl ki o sandıklara yıllarca, belki yüz yıllarca, hiç abartmıyorum, bir antika gözüyle bakıldığından dolayı onu böyle alıp bir yere sermek bile o insanlara abes geliyor çünkü. Etrafımda da yaşayarak gördüğüm için bunu da biliyorum. O sandıklara uygulanan bir kenara koyma, elindekini kullanmama, kaynaklarını unutma, yok sayma davranışı oradan hayatınızın diğer alanlarına da sıçrıyor. Kendi örneğimden bahsedecek olursam, ben Güzel Sanatlar Fakültesi mezunuyum. Şu anda resim bölümünde yüksek lisans yapıyorum. Yani yıllardır resimle uğraşıyorum. Ve benim de <laughs> işte o çeyiz sandıkları gibi en çok beğendiğim ve muhafaza etmek istediğim resimlerimi tuttuğu bir sandık var. Gerçek bir sandık değil bu. Çekmeceli bir keson olarak düşünebilirsiniz bunu. Ben bu çekmecedeki resimlerimi yıllar önce yapmış olmama rağmen aman başına bir şey gelir, aman en doğru zamanı bekleyeyim bir yere asmak için. İşte duvarımı boyayayım, kendi evim olsun, şöyle olsun, böyle olsun, göremez hale geldim çizdiğim şeyleri. Yani ben ne çizmiştim, bana ne ilham veriyordu? Neden ben etrafımı bana ilham verecek görsellerle doldurmayayım, değil mi? En basitinden. Benim üretebilmem adına zaten ihtiyacım olan şey bu. Eğer etrafımı kendi imgelerimle doldurursam zaten onları gördükçe bende bir şeyler uyanacak, tetikleneceğim iyi anlamda ve daha fazla yapmak isteyeceğim. Çünkü kendimi hatırlayacağım. Çünkü yapabildiklerim, daha önce başardıklarım gözlerimin önünde olacak. Aslında bunu bu kadar derinlemesine düşünmüyor olabilir bazı insanlar ama ben bu şekilde düşünüyorum. O yüzden bugün kendi sandığımı açtım, resimlerin üzerindeki tozları attım ve gerçekten yıllardır yapmak istediğim, yapması bu kadar da basit ama etkili olacak bir şeyi kendimden sakındığım için gerçekten bir kez daha pişman oldum. Bugün bir kırılma günüydü. Bu videoları çekmeye başlamam da aslında en büyük kırılmalardan biriydi benim için. O yüzden bir zincirin daha kırıldığını hissediyorum. Bu duvarı yapmak beni ateşleyen şeydi ve sonunda o ateşi yaktım. Artık sandığım bomboş ve bir sandığa ihtiyacım yok. Eğer ben yaşadığım sürece o şey bana katkı sağlamayacaksa ya da ben ona hayatımda bir yer verecek kadar gözümün önünde tutamıyorsam zaten o şeyin hayatımda yeri yoktur aslında. Ben böyle düşünüyorum. O yüzden bana verilen hediyeyi de kullanırım. Bana alınan şeyi de giyerim. Bana alınan malzemeleri de tüketirim. Yani bunlar zaten benim aracılarım. Bunlar benim mutluluk aracılarım olmalı. Beni harekete geçirmeli. Kendilerinin bir kenarda durmaları gibi beni de bir kenarda duracak hale getirmemeliler. O yüzden Nesnelerin değil, kendimin ön planda olduğu, nesnelerin sadece bana birer araç olduğu, bana yardımcı, güzel tetikleyiciler olduğu bir güne uyandım. O yüzden bunu sizinle paylaşmasam olmazdı. Dediğim gibi bu duvarı doldurdukça en son bitmiş halini bilmiyorum ne zaman biter. Tamamen akışına bıraktım. Bitmiş halinde sizinle paylaşmak istiyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım siz de şu an aklınızda bile olmayan sandıklarınızı önce fark edip sonra içini açıp onları yaşar hale getirebilirsiniz. Yarın yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.